Koronavirüs testi pozitif çıkan ya da temaslı olmaları nedeniyle evlerinde zorunlu karantinada kalan yurttaşlara yemek dağıtımı yapan Atakum Belediyesi Pandemi Destek Ekibi, ilk 10 günde 530 haneye giderek 1529 Atakumlu'nun yaşamına dokundu. Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, kentteki tüm ihtiyaç sahibi hemşehrilerimize ulaşacağız dedi.
Atakum Belediyesi'nden arıyorum sizi. Pandemi destek ekibi olarak kapınızdayız şu an.
Buyurun.
Kapının önündeyiz. Bariyeri açar mısınız lütfen?
Hemen açıyorum.
Dış kapıyı da açarsanız sevinirim. Asansöre koyduğum zaman tekrardan sizi arayacağım.
Tamamdır, teşekkür ederim. Çok
Ben teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Atakum Belediyesi Pandemi Destek Ekibi, 23 Kasım'da başlattığı yemek desteğini haftanın 7 günü sürdürüyor. Koronavirüs testi pozitif çıkan ya da temaslı olmaları nedeniyle evlerinde zorunlu izolasyonda kalan yurttaşlara, talep etmeleri halinde çorba, 3 çeşit yemek, içecek ve ekmekten oluşan öğle yemeği dağıtılıyor. Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci'nin 21 Kasım'da kuruluşunu duyurduğu Pandemi Destek Ekibi, 23 Kasım'dan bu yana ilk 10 günde 530 hanenin kapısına giderek 1529 Atakumlu'ya sıcak yemek ulaştırdı. Talep karşılama, değerlendirme, üretim ve dağıtım safhalarını içeren kapsamlı bir operasyon yürüten Atakum Belediyesi Pandemi Destek Ekibi, riskli durumdaki kent sakinlerinin yaşamını kolaylaştırmak için haftanın 7 günü aralıksız çalışıyor. Koronavirüs testi pozitif çıkan ve temaslı oldukları için evlerinde karantinada kalmak zorunda olan Atakumlu yurttaşlar, yemek desteğinden yararlanabilmek için Atakum Belediyesi Pandemi Destek Ekibi'ne 0552 963 02 30 numaralı WhatsApp hattından ulaşabiliyor. Aynı hane içerisinde yer alan pozitif ve temaslı kişilere ait ad, soyad, HES kodu, adres ve karantina bitiş gününü içeren bilgilerin yazılı olarak iletilmesinin ardından pandemi destek ekibi, talepte bulunan kişilerin HES kodlarını kontrol ediyor. Sağlık Bakanlığı'nca riskli kabul edilen ve evlerinden ayrılmamaları gereken yurttaşlar, dağıtım listelerine dahil ediliyor. Başvurunun bir sonraki gününden itibaren yararlanıcıların yemekleri pandemi destek ekibi tarafından temassız şekilde kapılarına ulaştırılıyor.
3 tane.